Eğer ulaşamazsa servise çekecek ve motoru komple dağıtacak. Yapacak bir şeysi yok. Peki burada ne oldu derseniz, evet, burada şanslıymış. Parça motorun ulaşılabilir yerinde bir de uzman bir kişi o bağlantılarını kopartıp parçayı alabilmiş. Peki ya parça motorun altında olsaydı, bir de bu işi yapacak adamlar birazcık da böyle çok tecrübesizse herhalde şöyle bir resim olur. Güzel arabayı dağıtırlar, sonra da çok iş yaptık deyip bir de kahve içerler. Evet, bu tasarımcılarda da yaşadığımız sorun. Tasarımcılar da aynen bir motor teknisyeni gibi sanal ortamda makine parçalarına dokunmak isterler, ulaşmak isterler, onun üzerine çalışmak isterler. Bu zorluğu sanal ortamda da yaşıyorlar. O yüzden iki bin on beşte biz fark ettik ki bu zamanı ne kadar kısaltabiliriz diye biraz kafa yorduk ve grafiksel yenilikler getirdik. Bir sürü yeniliklerimiz var. Sadece bir otuz, otuz saniye bir videomuz var. Orada bir şeyler size göstermeye çalışacağım.
SolidWorks two thousand fifteen.
Evet. Bu bir motor parçası düşünün. İçerisinde dişliler var ve tasarımcı ona ulaşmaya çalışacak. İkide bir döndürür, yaklaşır. Bunlar hep zaman kaybıdır. Biz hiç yaklaşmadan bir prizma içerisinde daha mouse'unu getirirken görünüşlerini gösteriyoruz. Dolayısıyla tasarımcı zaman harcamıyor. Ve istediği yere anında yaklaşabiliyor. Bunun haricinde parçaları transparent yapıp direkt, e, içerisini görebiliyor. E, dışarısındaki bir kabin döküm yapılacaksa bunun bir dökümcüye gitmesi lazım. İçeridekileri tek tek saklanması lazım. Yeni bir klasör getirdik sol tarafta, favori klasörü dediğimiz bir şey. Oraya tıkladığı zaman daha önceden seçilmiş olanları hemen saklayabiliyor. Dolayısıyla tasarımcı çok fazla uğraşmıyor. İstediğini saklayabiliyor, istediğini görüntüleyebiliyor ve bunu da kaydedebiliyor. Kaydedip diğer birimlerle paylaşabiliyor. Ee, tabii bir motor teknisyeninin bu kadar bir şansı yok ama sanal ortamın, e, imkanlarından da faydalanıyoruz. Mühendisler tasarımlarda en çok sıkıntı çektikleri yerler e, tasarımların ürün ağaçlarıdır. Hangi yazılıma giderseniz gidin sol tarafta bir ürün ağacı var. Burada tam gözükmüyor. Burada bir, bir unsuru sildiği zaman parametrik yapı olduğu için bakın oklar var sol tarafta. Bunlar hepsi birbiriyle ilişkili. Nasıl ki motor teknisyeni bir hortumu çıkartırken o bağlantıları söktü. Sanal ortamda da böyle. Onları koparttığı zaman hata verir ve yazılımcı artık tasarımı bırakır. O sorunları çözmek için uğraşır. Biz iki bin on beşte okları getirdik ki ne yapacağını önceden görsün ve ona göre değişikliğini yapsın. Dolayısıyla, e, üretkenliği arttırsın diye. Evet, e, bir de seçeneklerimiz var. E, daha fazla bunları ilerletmeye gerek yok. Vermek istediğim mesajlardan birkaç tanesi buydu. Dolayısıyla arayüzde gelişmiş deneyimleri iki bin on beşe yükledik.
Peki analiz kısmında ne gibi yenilikler yaptık? Analiz, e, en çok mühendisler analiz yaparken, uzaktan gözüküyor mu bilmiyorum ama herkes işe gitmişken analiz mühendisi oturur bilgisayarın başında analizin sonucunu bekler. Maalesef e, analiz mühendislerinin bir sıkıntısı da budur. E, neden derseniz analizler uzun sürüyor. Yarım saat, bir saat, iki saat, yirmi dört saat, bir hafta süren analizler de var. Çok kompleks bir yapı yapıyorsanız. Ama asıl sıkıntı bunun üç saat, beş saat beklemek değil. Asıl sıkıntı bir sistemi analize sokulduğu zaman, diyelim ki beş saat sürecekse analiz, dördüncü saatin sonunda yazılım diyor ki ben başarısız oldum, yapamadım diyor. Neden yapamadı? Belki de o tasarladığı makine parçası çok dayanıksızdı. Sistem isten istediği cevabı alamadı, başarısızım dedi. Malzemeyi yanlış seçmiş olabilir. Kontakları düzgün belirle, belirleyememiş olabilir. Sonuçta sanal ortamda bir laboratuvar kuruyorsunuz. Gerçek laboratuvarların ne kadar uzun sürdüğünü herhalde tahmin ediyorsunuz. Sanal ortamda da böyle. Peki biz iki bin on beşte bu sıkıntıyı nasıl giderdik derseniz, gelin bir küçük bir video ile izleyelim. Evet. Bu bir analiz, sanal ortamda bir e, ortam oluşturulmuş arka planda. Ve bunu benim için analiz yapıyor mühendis ve ön tarafta bir sürü de dikkat ederseniz hesaplamalar yapıyor. Ama arka tarafta bir şey yapıyor. Analiz olurken arka tarafta size gösteriyor ne yaptığını. Dolayısıyla bir analiz uzmanı yanlış giden bir şey varsa hemen sistemi durduruyor ve ayarlarını düzeltiyor, tekrar analize sokuyor. Bu da saatlerce, günlerce bilgisayarın başında beklemesinden gerek kalmıyor. Böyle bir zaman tasarrufu sağlıyoruz. iki bin on beşte bu zamana kadar iki bin on dört versiyonumuzda bu özellik yok. Evet. Dolayısıyla bir tasarımcı bunu gördüğü zaman evine gidebilir, bilgisayar analizine devam edebilir. Evet, analizde de bu gibi e, güzel geliştirmelerimiz oldu. E, aslında daha birçok yeniliklerimiz var. Sizlere bunlardan bahsedelim. Mesela ömür testleri. Her bir ürünün ömürlerini de test edebiliyoruz. Dolayısıyla sizlere bir garanti veriliyorsa iki yıl içerisinde biz onun iki yıl ömrünün olduğunu biliyoruz mühendisler olarak. Size tavsiyem mümkünse ek garanti yapmaya çalışın. Çünkü bunları hesaplayan teknolojileri sağlıyoruz. Firmalara ki garanti kapsamında ürünler e, kırılmasın, etmesin. Çünkü Toyota mesela bir parçası arızalandığı zaman bütün araçları servislere çekmek zorunda ve yaptığı zararlar haddi hesabı aşıyor. Dolayısıyla şirketlere bu teknolojileri sağlamak zorundayız.
Ee, evet, üçüncü konuyuz my solidworks nokta com demiştik. Evet, yazılımlar güzel, tasarlıyoruz, eğitim de veriyoruz ama biz ne kadar eğitim versek de bir sağlık sektöründe e, çok uzmanlık isteyen bir konuları bilmeyebiliriz. SolidWorks olarak. Biz yazılımı biliyoruz, tasarımcıların işlerini bilmiyoruz. Dolayısıyla tasarımcı takıldığı noktada birilerine ulaşması gerekiyor. İşte ulaşacağı yerde bizim o iki milyon küsür tane dediğimiz kişi bir platformda topladık, my solidworks nokta com ve buradan uzmanlar birbirleriyle bilgi alışverişi yapıp tasarımlarını, e, çok net bir şekilde, sorunsuz şekilde yapabiliyorlar. Ee, bunun haricinde biz ne gibi faydalar sağladık? Özel bir bilgi tabanımız var. Yaklaşık on beş yirmi senedir bizim tarafımızdan cevaplanmış özel cevaplar var. Onlara ulaşabiliyorlar. Ondan sonra bulut depolama hizmetleri veriyoruz. Ben parçayı tasarladım ama üreticisi nerede? Onları bulabiliyor bizim sistemimizde. Teklif alabiliyor ve yetkili satıcı özel kaynaklarına ulaşabiliyorlar. Böyle bir özellik getirdik. Dolayısıyla bizim vermek istediğimiz mesaj, işinizi daha kolay ve hızlı yapın iki bin on beş sayesinde. Dolayısıyla günlük üretkenliğinizi arttırın demek istiyoruz. Vermek istediğimiz mesajın bir tanesi buydu. Evet, ikincisi hatırlarsanız çalışma sürecini optimum hale getirin dedik. İki tane üründen bahsedeceğim. İkisi de yeni bir ürün. Aslında bir tanesi laboratuvar ürünüydü, SolidWorks Treehouse. Yazılımcılar bir yazılım attılar bize ortaya. Biz bunu birkaç sene kullandık. Ve, e, çok geri bildirimler, geri bildirimlerde bulunduk ve SolidWorks bunu geri çekti ve ürünü SolidWorks içine gömdü. Güzel bir ürün. Aslında soy, soy ağacı anlamına gelir. Bir de Web P D M'den bahsedeceğim. Evet, Treehouse ne demek? Bir soy ağacı demek. Hiç kendiniz bilmiyorum. Soy ağacı oluşturdunuz mu? Eminim oluşturanlar vardır. Anne, baba, dede, ikinci göbek öteden, üçüncü göbek öteden. Ben yapmaya çalışmıştım. Böyle ilk güzel gidiyor ama, e, yukarılara gittikçe akraba evlilikleri de varsa o <laughs> ağaç maalesef birbirine girmeye başlıyor. Dolayısıyla ben kağıt falan yetmedi. Sağa sola gitti işte, e, şeyler. Ağaçlar bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. A dörde attım, A üçü aldım, ona da sığmadı. En sonunda bıraktım, ileride uğraşırım diye. Fakat daha sonradan fark ettim ki aslında bir yazılımlar varmış. Siz isimleri, anne baba ilişkileri girince o ağacı otomatik oluşturuyormuş. Peki ne alakası var derseniz bununla? Şöyle bir alakası var. Ee, evet, böyle bir tasarım düşünün. Bunu da bir, e, montajı var. Alt montajları var, parçaları var. Bunlara da bir a, ürün a, e, ağacı yapmak zorunda kalıyoruz. Neden derseniz? Çünkü montaj departmanı, imalat departmanı diyor ki ben bunu nasıl montaj edeceğim? Hangisini ilk önce montaj edeceğim? Hangisini neye bağlayacağım? Ve üretim bunu istiyor. E R P yazılımları bunu istiyor. Ve dolayısıyla SolidWorks'e de yeni bir yazılım getirdik. Dedi ki size evet, grafiksel olarak ürün ağacını oluşturun. Nasıl oluşturuyorlar derseniz?
Evet. Ekranda gördüğünüz aslında bizim P D M Data e, yönetim arayüzümüz. Diyeceksiniz ki Windows Explorer'a benziyor. Evet, Windows Explorer'a benziyor. Çünkü Microsoft'la özel bir entegrasyon yaptık. Bu bizim yeni aracımız. Ee, bizim soy ağacı dediğimiz. Soy ağacı oluşturmak için montajın ismini bir proje müdürü olarak düşünün. Hiçbir şeyden anlamıyorsunuz. Yani proje müdürü olarak parça nasıl, mesela bu ne işe yarar bilmiyorsunuz ama en azından ben bir telefon yapacağım. Telefon yapmak istiyorum. Bu telefonun bir kabı olacak. Bunun içerisinde bir tuşu olacak değil. Kafanızda sadece bunu bilmeniz bile yeterli. Dolayısıyla o parçaların ismine girdikçe Treehouse size ürün ağacını çıkartıyor. Ve dolayısıyla diyorsunuz ki Ahmet Bey sen lütfen burayı tasarla, Mehmet Bey sen de bunların montajını yap deyip bir planlama yapabiliyorsunuz. Bir daha işin başında. Bu zamana kadar elle yapılıyordu bu işler. Elle yapılan işler maalesef gerçek ortamda olmuyordu. Ama iki bin on beş sayesinde artık e, planlamayı yapıp optimum, süreçleri optimum hale getirmelerini sağlıyoruz. Peki bundan önce bu teknoloji yoktu. Bir sürü montajlar var, araçlar var. Bunları peki ürün ağaçlarına nasıl çıkartacak tasarımcılar derseniz bunu da düşündük ve çok güzel bir e, çalışma yaptık. Biraz sonra şimdi ekrana o da gelecek. Evet, var olan Explorer ortamında sürükle bırak yaptığınız zaman o ürün ağacını kendisi otomatik olarak oluşturuyor. Evet. Biraz daha ilerletelim.
Birazcık daha kayarsan sola ben orada gözüküyorum.
Ee, bir, bunu mu?
Yo, sen kendin kay sola, mouse'un ha, aynen.
Ha, tamam, pardon. Ha. Evet, e, bu bir tasarımcı düşünün. E, tasarımcı parçalarını daha önceden yapmış, böyle bir kompleks bir tasarım. Bunun ürün ağacını nasıl oluşturacak? En az iki üç günü alıyor bir insanın böyle bir ürün ağacı oluşturmak. Ama artık bundan sonra e, tasarımcılarımız bunlarla uğraşmayacaklar. Sürükle bırak yaparak ürün ağacının içine attıklarında ürün ağacı otomatik olarak gelecek. Şimdi onu çalıştırıyor sistem. Evet, bu bir boş bir yeni getirdiğimiz bir yazılım. Bu da kompleks bir sistem. Evet. Evet, sürükle bırakla bütün ürün ağacı geliyor. Dolayısıyla mühendislerimiz biraz daha planlamalarını hızlı. Evet, sizlere de sıkmadan kolayca hızlı bir şekilde geçtim. Size vermek istediğim mesaj, montaj yapılarını önceden oluşturun, var olan montajlarınızı da kolayca düzenleyin. Evet, gelen sorulardan bir tanesi Web P D M'di. Ee, bununla geçmeden önce bir güzel bir videomuz var. Hem de sizin için para vermiş olalım.
So the Shredder is a completely new take on the off-road vehicle. You stand on it just like a skateboard. All the steering is done by leaning left and right. The difference is it's completely all-terrain. You can take it on sand, snow, mud, and mountains. It literally makes the outdoors your personal playground. I'm Ben Beaulac, I'm twenty-three years old, and I'm the C E O and founder of B P G Works. I got my start in the business world right back in grade nine when I started my first science fair project. I wanted to make something cool, and in the end it ended up being an all-electric, self-balancing, single-wheeled motorcycle. Flash forward six months later, it's on the cover of Popular Science magazine as Invention of the Year. I think the Uno sparked my passion for designing vehicles, and the Shredder is a continuation from that. And I just like making things that go fast.
I'm Dan Arnold, mechanical engineer at B P G Works in Somerville, Massachusetts. Our machine is capable of going through about eight to ten inches of water. That's been a challenge for us to really keep that water out.
So what we were able to do was use SOLIDWORKS to take this very basic idea that we want to keep crud out of the engine and take it through the development of a concept for the part, and then use SOLIDWORks' assembly features to stick that in the virtual model, make sure it fits. And then we used FloXpress to make sure that air isn't doing anything funny as it goes into the carburetor. And then we can actually export that model to something like a three D printer. And, uh, a few hours later, we have that physical part on our desk. My name is Daniel Metke. I'm a mechanical engineer here at B P G Works.
We're in the final home stretch, and after five years of working on this project, it's a really exciting but critical time right now 'cause there's so many things that could go wrong. We just got our first batch of prototype shredders sent over from China. Our engineers are just over there testing and working with them. Then we're doing another mini production run, then a final production run, and then we're in production. SOLIDWORKS is the reason we've been able to come out with this product. We have offices in Toronto, Boston, and then our manufacturing is in China. And the only way to keep everyone connected and working off the same drawings is through the SOLIDWORKS Enterprise P D M software.
Instead of who has this file, like who made these changes, you have a very orderly transition between team members so that it's constructive instead of destructive.
I worked really hard to get into M I T, and I never pictured myself starting this company and having the company grow with the legs that it did. I took time off of school just to focus on it. But my goal has always been to go back and get that degree. There's some really, really cool new technology out there, and I'd like to keep coming up with neat new vehicles. And the Shredder is really just the start.
Evet, SOLIDWORKS müşterileri maalesef öyle güzel, e, çılgınca araçlar da tasarlıyor. Sadece sağlık sektörüne veya şey değil. Bilmiyorum, böyle bir araca binme şansınız ol-, oldu mu ama benim olmadı açıkçası. <laughs> Ee, evet, orada e, dikkatinizi çekmek, çekmesini istediğim bir iki tane nokta var. Bir tanesi dedi ki birçok yerde ofisimiz var ve tasarımcılar birbirleriyle ilişki kuramıyor, yanlış resmin üzerinden imalat yapıyor. Bunlar maalesef Türkiye'de de olan şeyler ve müşteriler hep bizden diyorlar ki ben serverımdaki olan tasarıma nasıl ulaşabilirim kendi ofisimin bilgisayarın başında değilse. Biz bunun üzerine Web P D M diye bir ürün getirdik ee, iki bin on beşte ve işin güzel tarafı P D M müşterilerimize bunu ücretsiz veriyoruz. Ne işe yarar derseniz iPad'den, iPhone'dan veya laptopundan dünyanın neresinde olursa olsun internet varsa direkt şirketteki serverına ulaşıyor ve tasarımcının, bir proje müdürü olarak tasarımcının ona istediği şey, evet bu proje güzel, bakıyor, yapılmışsa onaylıyorum diyor ve sistem şirket içerisinde devam ediyor. Devam ediyor. Dolayısıyla getirdiğimiz ürün, ee, buydu. Ve vermek istediğimiz ikinci mesaj ise tüm ekibinizde proje bilgilerinizi paylaşın. Böylece süreçlerinizi de optimum hale getirin diyoruz iki bin on beşte. Evet, e, üçüncü e, konu işletme maliyetlerini azaltın. Sebebini işte karlılığını arttırmak için demiştik. E, ekranda dört tane üründen bahsedeceğim hızlı bir şekilde ve hepsi de yeni ürünler. iki bin on beşe özel, e, yeni ürünler. Tek tek bunları girelim. SOLIDWORKS M B D. M B D'yi belki birçoğumuz, e, anlamayacaktır. Ben de bu sene öğrendim. E, iki bin SolidWorks'un yenilikleri sayesinde. Aşağı yukarı siz de tahmin ediyorsunuzdur. Bu parça üç boyutlu tasarlandı ama imalatçının eline verdiğiniz zaman diyor ki bana imalat ölçüleri, detayları gerekiyor. Onun için ayrı bir yazı, çizim daha yapılır. Bugün itibariyle tüm şirketler bu şekilde çalışıyor. Fakat SOLIDWORKS şu an müşterilerine farklı bir şekilde yaklaşıyor. Diyor ki artık o imalat resimlerini hazırlamayın. Onun için zaman harcamayın. Direkt üç boyutlu model üzerinde imalat ölçülerini gösterin. Peki bu çok karışmayacak mı derseniz en büyük sorun buydu. Dolayısıyla yeni bir yazılım içine gömdük.
O zararı ben de gelmişim böyle İstanbul'da ben de seksen altı.
Bakın arkadaki bir teknoloji nasıl bir
SolidWorks M B D provides an
Kadın kameraman almıyorlar.
teknoloji? Evet.
Kendisi gibi yer alıyor. Ya da elli bir altmış.
Bunu üç boyutlu bir parça olarak düşünün.
elli bir altmış ben seksen altmış.
Ee, bunun tabii ki içinde bir ölçüleri var. Biz diyoruz ki tasarımcı, sen bu ölçüleri zaten girdin. Ölçülere girmişken bunu imalatta kullan diyoruz. İçine de birkaç bir şey ekle. Dikkat ederseniz parçanın önünü sağını solunu çevirince farklı ölçüler ekrana geliyor. Bu yeni bir teknoloji. Müşteriler bunu ayrıca satın almak zorunda. SolidWorks'un içine ama entegre çalışan bir şey. E, fakat bu yazılım müşterilerin artık bir imalat resmi oluşturması zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Büyük bir iş yükü. Bu imalat resmini harcamak. Bir de res, imalat resmini hazırlarken yanlış da yapılabiliyor tasarımcılar. Bundan dolayı farklı yanlış üretimler de yapılabiliyor. Bu yeni teknolojiyle maliyetlerini müşterilerimiz azaltacak ve yeni bir çığır bence. Bunun haricinde şunu güzel, şöyle bir güzelliği var. Hepimiz P D F açıp açabiliyoruz. Bunları P D F'in içine gömebiliyoruz. Üç boyutlu olarak P D F'in içinde döndürebiliyorsunuz. E-Drawing dediğimiz ücretsiz bir ürün var, onunla görüntüleyebiliyorsunuz gibi ekstra faydaları. Videoda dikkat ederseniz ee, o arazi aracında parçayı tasarlarken tasarımcı üzerine bir tasarım yaptı. Biz birkaç saat sonra masasının üzerinde o parçayı yapabildi dedi. Nasıl yaptı? Orada aslında üç boyutlu bir printer'e yolladı. Artık devir değişiyor. Bunun bir kalıbını yaptıracağım, bunu bir imalatını yaptıracağım. Artık devir değişiyor. SolidWorks'te tasarla, yazıcı üç boyutlu printer'ı buna bağla, bir plastik bir malzeme elde ediyorsunuz. Ve bir cep telefonu tasarlıyorsunuz. Yine örnek veriyorum veya şöyle bir şey. Elinizde hissedebiliyorsunuz. Gerek ağırlığına kadar, rengine kadar bunu çok hassas bir şekilde üretime başlamadan alabiliyorsunuz. Bir saatse mesela saati kolunuza takabiliyorsunuz. Teknoloji artık buraya gidiyor. Dolayısıyla SolidWorks iki bin on beşte Microsoft Windows'un üç D yazı desteğini sunuyor. Ve direkt SolidWorks'un içerisinden tasarladığınız gibi anında üretiyorsunuz. Ee, SolidWorks Electrical geçen sene tanıttığımız üründü, hatırladığım kadarıyla. Ee, elektrik mühendisleri genelde iki boyutlu şemalar, sizin de anlamayacağınız semboller, ben de anlamıyorum, makine mühendisiyim. Anlamayacağım sembollerle çalışır. Bugünkü çalışma sistemi bu. Fakat biz şu an birazcık resmi tersine çeviriyoruz. Artık diyoruz ki elektrik mühendisi iki boyutludan artık kurtulun, üç boyutlu sisteme geçin. Biz size bu araçları sağlayacağız diyoruz. Ve Electrical üç D'de getirdiğimiz yenilik ise e, vardı zaten. Bu sene getirdiğimiz yenilik, diyelim ki şeyi yaptı. Elektrik kabinini tasarladı.
Biraz daha ilerleyelim. Evet, elektrik mühendislerinin uğraştığı e, şemalar ekrandaki gibi. Fakat biz diyoruz ki artık elektrik mühendislerine artık iki boyutla uğraşmayın. Üç boyutlu sistemler var. Direkt siz o yaptığınız şemaları SolidWorks'a aktarın, size aynen imalatta yapılmış gibi size karşınıza çıkarsın. Fakat sorun şu, yeni getirdik iki bin on beşte siz bu tasarımı yaparken kabloyu yanlış mı bağladınız, eksik mi yaptınız, ee, parçada herhangi bir sıkıntı mı var? Bunların raporunu size verebiliyor. Dolayısıyla e, imalatta herhangi bir sorun müşteriler yaşamıyor. Evet, bunu da geçelim. Evet, elektrik üç D'de getirdiğimiz yeniliklerdi. Elektrik mühendislerinin ihtiyaçlarını giderdik. Bir de kalite mühendisleri var. Şirketin içerisinde birçok departmanlar var. Onlar da sürekli yapılan parçaların ölçü kontrollerini yaparlar. iki bin on